Webtekno'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Merdan'la bir telefon incelemesine daha hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Casper'ın son model telefonu VIA X otuz Plus var. Şimdi gelin bu telefona biraz daha yakından bakalım. İlk olarak isterseniz her zamanki gibi kameradan başlayalım arkadaşlar. VIA X otuz Plus'ın elli megapiksellik yapay zeka destekli bir ana kamerası bulunuyor. Telefon geldiğinde arkadaşlar bir deneyim olması açısından alıp biraz ofis dışında gezdim. Birkaç fotoğraf, video çektim. Yani gün ışığı uygun olursa kamera sizi üzmeyecek seviyede, bunu söyleyebilirim. Ayrıca on x'e kadar da zoom yapabiliyorsunuz. Genel olarak ana kamerasının segmentine uygun olduğunu söyleyebilirim. Yani orta segment bir telefon arkadaşlar. O yüzden çok böyle profesyonel çekimler zaten beklememek gerekiyor. Geniş açıda sekiz megapiksellik bir kamera var ve iki megapiksellik de bir portre kamerası bulunuyor. Ön kameraya geldiğimizde on üç megapiksellik bir kamera karşılıyor bizi ve çektiğimiz selfie'ler, videolar şu anda ekranda. Bunlar da orta segmente göre gayet iyi gerçekten. Ayrıca güzellik ve çoklu çekim modları gibi de farklı özellikler bulunuyor kamerada. Yalnız şunu söyleyeyim, çok düşük ışıkta çekeceğiniz fotoğraf ya da videolarda ufak tefek sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama bu bence çok da problem değil. Çünkü diğer kamera özellikleri gayet verimli çalışıyor ve elimizde bir fiyat performans telefonu olduğunu bilmemiz, özelliğini buna göre değerlendirmemiz gerek. Tasarıma geldiğimizde de sekiz nokta bir milimetre inceliğinde hafif oval bir kasa karşılıyor bizi. Platin antrasit ve platin gümüş renk seçenekleriyle gelen bir telefon. Genel olarak tasarımı da bence şık duruyor. Yani fena durmuyor ama bu tabii ki zevk meselesi. Arka tarafta kameraların dizili bulunduğu alan her zamanki gibi sol üstte yer alıyor. Ekranda ise bir çerçeve bulunmuyor. Bu yüzden yüzde seksen dokuzluk çok geniş bir ekran gövde oranı yakalayabilmişler. Ayrıca ekranın tamamı altı nokta beş inç boyutunda ve yirmiye dokuz bir görüntü oranına sahip. Ekranın çerçevesiz olması arkadaşlar oyun oynarken ya da bir şeyler izlerken sizi rahat ettirecektir. En azından daha verimli bir şekilde kullanılmış bir ekran alanı var elimizde. Zaten bu çerçevesiz duruşu da bozmaması için ön kamera nokta şeklinde tasarlanmış ve ekranın sol üstüne yerleştirilmiş. Bunu hala çok sevmeyenler var ama nokta kamera, yani bir kamera için ekranın üst kısmının tamamının kesip alınmasındansa bir küçük alan kaplaması bence çok daha iyi. Genel olarak da iki bin dört yüze bin seksenlik Full H D Plus çözünürlükteki ekran I P S panele sahip ve beş yüz elli nitlik bir parlaklık sunuyor. Son olarak ekran yenileme hızının da doksan hertz olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Genel olarak ekran tarafının gayet verimli ve iyi çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi gelelim donanım kısmına. Öncelikle Casper VIA X otuz Plus sekiz gigabaytlık bir RAM'e sahip. Ancak sekiz gigabayt da V RAM yani sanal RAM ekleyerek on altı gigabaytlık bir RAM boyutuna ulaşabiliyorsunuz. MediaTek Helio G doksan dokuz altı N M sekiz çekirdekli işlemcisi ve beş yüz on iki gigabayta kadar da hafıza seçeneği telefonda mevcut. Bu alanda arkadaşlar en azından kağıt üstünde elli bin fotoğraf, yirmi altı saatlik bin seksen p video ya da kırk sekiz saatlik yedi yüz yirmi p video kaydı yapabileceğiniz anlamına geliyor. Aynı zamanda Android on iki ile gelen cihaz şu an için güncel bir yazılıma sahip. Ek olarak parmak izi, Face I D ya da N F C gibi seçenekler de telefonda gayet verimli bir şekilde çalışıyor. Pil tarafına geldiğimizde de dört bin altı yüz miliamperlik bir bataryası var arkadaşlar. Bu da bir gün içinde hayli hayli yetecek bir boyut aslında. Yani sabah kalkıp böyle direkt oyun oynamaya başlamazsanız ya da akşama kadar sürekli bir şey izlemezseniz bir günü çok rahat çıkarabilirsiniz. Diyelim ki bunları yaptınız ve şarjınız bitecek. otuz wattla yarım saatte yüzde altmış, bir saat yirmi dakikada da yüzde yüzlük bir pil dolumuna ulaşabiliyorsunuz.
Aynı zamanda kutunun içinden hızlı şarj adaptörü, Type-C girişli bir şarj kablosu ve yine Type-C girişine sahip bir kulaklık çıkıyor. Valla ben de kutuyu açtıktan sonra uzun bir zamanın ardından tamamen dolu bir kutu gördüğümü fark ettim. Şimdi gelin bütün bu özelliklerin ışığında Casper VIA X otuz Plus'la bir oyun testi yapalım. Sonra tekrar burada buluşalım. Evet dostlar, oyun testimiz de bu şekildeydi. Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Son olarak VIA X otuz Plus'ın benchmark testleri de şu anda ekranda yer alıyor. Onlardan yola çıkarak da siz de bazı sonuçlara ulaşabilirsiniz. Gelelim Casper VIA X otuz Plus'ın fiyatına. Bence orta segment için gayet iyi bir tercih olacak bu telefon arkadaşlar. Ve fiyatı da sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira şu anda. Eğer cihazla ilgili daha detaylı bilgiye ulaşmak ya da satın almak isterseniz açıklamaya sizin için bir link bırakacağız arkadaşlar. Bu link sayesinde dilerseniz VIA X otuz Plus'ı satın alabilirsiniz ya da daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Peki siz Casper VIA X otuz Plus hakkında neler düşünüyorsunuz ya da kullanıyor musunuz telefonu? Nasıl gidiyor sizin için bu macera? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer sizin için faydalı olduysa bu bilgiler, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.